Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün böyle balkonumdan açılış yapıyorum. Burayı bugün böyle biraz yıkayayım dedim. Ee, malum buralarda havalar pek iç açıcı değil. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Biz de bu sene fazla kullanamadık burayı. Dedim en azından toz oluyor. Biraz toplayayım, süpüreyim bunların üzerine. Ee, belki biraz otururum diye düşündüm. O yüzden beraber sizlerle burayı temizlemek istiyorum bugün. Burada güllerim vardı. Solmuşlar. Onları atacağım. Ee, biraz buraları derleyip toplayalım beraber. Başlayalım mı? Gel. Hadi. Yürü. Hadi. Bir boşlar. Kuzişlerim benim.
Ay, tekrardan hoş geldiniz. Ben biraz önce çektiğimi düşünerek burada böyle konuşma yaptım. Ama maalesef e, telefonu açmamışım. Benim bu işler ne olacak arkadaşlar ya? <laughs> Benim bu hallerim ne olacak? Ben burada konuştum, kahvemi içtim, ne kadar güzel sizlerle sohbet ettim ama video çekilmiyormuş yani. Bir baktım video yok. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Vallahi sizler hızlı çekimde seyredeceksiniz. Umarım beğenirsiniz videomu. Ee, burayı, balkonumu yıkadım. Kimisi diyor balkon, kimisi diyor teras. Biliyorsunuz benim evim böyle e, bahçeli bir ev olduğu için böyle hmm, ister balkon deyin, ister teras deyin. O şekilde e, burayı yıkadım. E, panjurlarım biraz tozlanmıştı. Islak mendille aldım oraları. Fazla girmedim. Malum kolumdan dolayı böyle fazla detay girmeden. E, zaten geçen hafta iki defa yıkadım. E, şeydi ama gene de toz varmış yani. Onları sildim. İşte buraları süpürdüm Dyson'dan, minderlerin üzerlerine. İster istemez toz oluyor tabii ki. Yerleri biraz süpürdüm. Ben biraz süpürdüm. Bu arada yük treni geçiyor.
Ee, işte yerleri yıkadım. Tertemiz oldu. Misler gibi. Biraz burada zaman geçireceğim. Böyle kendime kahve yaptım. Hatta biraz önce gösterdim ama işte dediğim gibi video çekmemişim. Hem biraz kahvemi içeceğim. Kedileri de dışarı serbest bıraktım. Onlar da birazcık e, özgür kalsınlar evin içinde. En azından havalar güzelken. Hava yağmurlu olduğu zaman, soğuk olduğu zaman zaten bırakmıyorum. Onlar da buralarda, bahçelerde dolaşıyor. Bahçede. Ee, Valla İsviçre'de de işte havalar değiştiği için durmadan e, hava şartları bir sıcak, bir bakmışsın soğuk, hava serinliyor. Soğuk dediysem serinliyor yani. Ee, öyle. Ama bu herhalde son günler. Ee, artık İsviçre'de yaz sonlara geliyor. O yüzden günün tadına çıkaralım diyorum ben. O yüzden birazcık dışarıda oturacağım. Temizlemişken en azından biraz tadını çıkaralım. Vallahi işte böyle bizden böyle. Ee, bugün de böyle bir kombin yaptım kendime. Şalvar giydim. Vallahi yazın sıcakta temizlik yaparken falan çok iyi oluyor. Böyle e, basma kumaştan. Ben seviyorum. Normalinde böyle takılırım ama e, işte bazen de giymiyorum. E, kimisi diyebilir işte köylü tarzı ama biz köylüyüz. İnsan özünde asla vazgeçmemeli. Özünden e, özünü bırakmamalı. Neyse oyuz. Özümüz neyse oyuz. Biz de buyuz yani. <clears throat> Öyle. Bugünlük benden bu kadar olsun mu? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Umarım zevkle seyredersiniz. İzlemede kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.